Cumhuriyet Halk Partisi 2012 Kasım ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 13 büyükşehir ve 26 ilçe kurulması hakkındaki yasa için Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmıştı. İptal istemine 1582 belediyenin kapatılması ve mahalleye dönüştürülmesi, İstanbul Şişli ve Ankara Yeni Mahalle'nin bazı mahallelerinin de Sarıyer ve Çankaya'ya bağlanmasına yönelik maddeler yer alıyor. CHP'nin 31 Ocak 2013 günü yaptığı iptal başvurusu Anayasa Mahkemesi tarafından aradan 8 ay geçmesine rağmen henüz ele alınmadı. Mahkemenin Yüksek Seçim Kurulu'nun yerel seçimlerle ilgili takvimi açıklamadan önce başvuruyu karara bağlaması bekleniyor. Olası bir iptal kararı özellikle Şişli ve Yenimahalle İlçe Belediye Başkanlığı seçimlerini etkileyecek, seçmen dengeleri değişecek. Kapatılması öngörülen belediyeler de yeniden seçim hakkı kazanacak. Yasayla Aydın, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Mardin, Muğla, Kahramanmaraş, Tekirdağ, Trabzon, Şanlıurfa ve Van Büyükşehir Belediyesi oldu. Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Eskişehir, Erzurum, Gaziantep, İzmir, Kayseri, Konya, Mersin, Sakarya ve Samsun Büyükşehir'e bağlı ilçelerin mülki sınırlarındaki belde belediyelerinin tüzel kişiliği de sona erdi.